Bu Nevroz ateşini özgürleştirmek adına çok ağır bedeller ödediniz. Ama bu bedeller boşa gitmedi. Bir avuçtuk bugün. Artık binler, on binler, yüz binler, milyonlarla alanlardayız. İşte Adana'dayız. Bütün renklerimizle buradayız. Bütün kimliklerimizle buradayız. Adana'da, Adana'da Nevroz ateşini yaktık. Adana benim için çok önemli bir kent. Yıl bin dokuz yüz doksan beş. Ben cezaevinden yeni çıkmıştım. O yıl seçimler vardı. Ben de bu halkın evladıyım. Partim bana dedi ki Adana'dan talep var. Sana ihtiyaç var. bin dokuz yüz doksan beş çare yoksa yol çaredir. Yollara koyulduk, geldik Adana'da sizinle birlikte bir seçim çalışmasını sürdürdük. Hayatımın en güzel seçim çalışmalarından biriydi. Kadınlar, gençler, yaşlılar hepimiz burada demokrasinin ateşini yükselttik. Burada meşaleler yaktık ve çok iyi bir sonuç almıştık. Ama bizim için barajlar getirmişlerdi, Türkiye barajı. Türkiye barajına takıldı. Şimdi hayatın, kaderin cilvesine bakın. Bizim için barajları getirenler şimdi hepsi baraj altında. Biz Türkiye'nin üçüncü büyük partisiyiz. Ve biz önümüzdeki dönem siyasetin aktörü sizler olacaksınız. H D P olacak. H D P'nin birleşenleri olacak.